Dünya içindeki her şey insanın, nesneleştirilmiş insanın koşullu bilincidir. Bilinç tüm dünyanın hem nedeni hem de özüdür. Eğer yaratılışın sırrını keşfetmeye niyetliyseniz, yönelmeniz gereken yer bilinçtir. Bilinç yasasını ve bilinç yasasını çalıştırmaya yönelmeni, yönelmeyi bilmek yaşamda arzu ettiğiniz her şeyi gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Bu yaşa, e, yaşayışa ilişkin gerekli bilgiyle donanmış olarak ideal bir hayat, dünya inşa edilebilir ve bunu sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Bilinç mecazi olarak değil, gerçekte aslında tek gerçektir. Eğer e, buna bir örnek verilmesi gerekirse, e, uykudayken e, bizim bedenimiz, yani ruhumuz bedenden ayrıldığında, keşfe çıktığında e, bilinç e, uyumaz. Bilinç sürekli e, aktif hale, aktif halindedir. Bilinç ve bilinçaltı olmak üzere e, bu gerçeklik iki kısma ayrılı, ayrılan bir e, nehir gibi düşünebiliriz aslında. Bilinç yasasını akıllıca işletebilmek için bilinç ve bilinçaltı arasındaki farkın bilinmesi çok önemlidir. Bilinç kişisel ve seçicidir. Bilinçaltı ise kişisel ve seçici değildir. Bilinç etki alanıdır, bilinçaltı ise nedenlerin alanıdır. Bu iki kısım bilinç, erkek ve dişi bölümleridir. Bilinç erkektir, bilinçaltı dişi. Bilinç fikir üretir, bu fikirleri bilinçaltına işler. Bilinçaltı fikirleri alır, onlara şekil ve ifade verir. Bu yasaya göre önce bir fikrin oluşması ve sonra oluşan fikrin bilinçaltına aktarılması, her şeyin bilinçten evrimleşmesi gerekmektedir. İşleyiş bu şekilde gerçekleşir. Bilinç, bilinçaltını etkiler. Bilinçaltı ise kendisine etki eden her şeyi ifade eder, yani ortaya koyar, gerçekleştirir. Bilinçaltı fikir üretmez. Bilinç, yani bilinçli zihnin doğru olduğunu hissettiği fikirleri doğru olarak kabul eder ve gerçekleştirmek için elinden geleni yapar. Ve kabul edilen fikirleri yalnızca kendisinin bildiği bir şekilde nesneleştirir.
İnsan bundan dolayıdır ki hayal etme, hissetme gücü ve aklını e, aklına getirebileceği fikirleri seçme özgürlüğü sayesinde yaratılış üzerinde kontrole sahiptir. Bilinçaltının kontrolü fikir ve duyguların kontrolüyle sağlanır. Yaratılışın mekanizması bilinçaltının en derinlerinde yaratılışın dişil yönünü veya rahim, rahminde gizlidir. Bilinçaltı mantığı aşar, e, tüme varımdan bağımsızdır. Bir duyguyu kendi içinde var olan bir olgu olarak düşünür. Bu varsayımla onu ifade etme, e, onu ifade etmeye yani gerçekleştirmeye yönelir. Yaratıcı süreç bir fikirle başlar ve döngüsü duygu olarak ilerler. Eyleme geçene geç, geçme, e, eyleme geçme isteğiyle sona erer. Fikirler duygu yoluyla bilinç altına işlenir. Hiçbir fikir hissedilene kadar bilinç altına etki etmez. Daha önceki videolarımda da e, belirtmiştim aslında. Bir şeyin duygu ve hissine girmediğinizde o olay veya durum bilincinizi etkilemez. Ancak duygu veya hisler bir kez hissedildiğinde iyi ya da kötü veya önemsiz bir ifadeye dönüşür. Yani e, eğer hissiniz kötüyse kötüye, iyi ise iyiye dönüşür. Duygu fikirlerin bilinç altına iletilmesini sağlayan tek araçtır. Hislerin hakim ol, yani hislerine hakim olmayan bir insan bilinçaltını istenmeyen durumlarla kolaylıkla etkileyebilir. Duyguların kontrolü duygularınızın kısıtlanması veya bastırılması anlamına gelmiyor. Bu daha çok yalnızca mutluluğumuza katkıda bulunacak duyguları hayal etmek için kendinizi bilinçaltı hislerini kontrol altına tutmak için disipline etmek anlamına geliyor. Dopdolu, huzur dolu yaşam için duygu durumunuzu kontrol altında tutmak çok önemlidir aslında. Buna dikkat edelim. Hiçbir zaman işlenmeyen bir duygu besle, yani hiçbir zaman pardon, hiçbir zaman kendinizde istemediğiniz bir duyguyu beslemeyin. Herhangi bir biçimde yanlış düşüncelere sempati duymayın. Kendinizdeki ve başkalarının kusurları üzerinde durmayın. Bunu yapmak bilinçaltını bu sınırlamalarla etkilemektedir.
Onun için her gün güne güzel olumlalar, olumlamalarla, telkinlerle başlamanız için etkili bir, etkili bir e, kaç video paylaşmıştım. Bilinçaltınızı güzel duygularla ve olumlama, telkin metotlarıyla daha olumlu ve hayırlı ve e, bedensel ve ruhsal, zihinsel olarak e, sağlıklı hale getirebiliriz. Her gün uyandığınızda aynaya bakın ve gözlerinizin içine bakarak kendinizi on bir kez e, seni seviyorum, seni çok seviyorum diye söyleyin. Ama bunu duygusuna girerek söyleyin. O zaman gerçekten içinizdeki o küçücük çocuğun e, neşeyle ve yaşam sevinciyle dolduğunu göreceksiniz. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyin size veya başkasına yapıldığını hissetmeyin. Hissine girmeyin. Dolu ve mutlu bir yaşamın yasası budur. Geriye kalan her şey yorumdan ibarettir. Her duygu bilinç altında bir izlenim ve bir iz bırakır ve karşıt nitelikteki daha güçlü bir duyguyla dengelenmediği sürece, yani onunla aynı güçte bir duyguyla, de, duyguyla dengelenmediği sürece ifade edil, edilmelidir. İfade edilmelidir. İki duygudan baskın olanı ifade edilendir. Mesela buna örnek verirsek, vermek gerekirse sağlıklıyım, sağlıklı olacağımdan daha güçlü bir duygudur. Olacağımı hissetmek, olmadığımı ifade etmektir. Ben olmadığımdan daha güçlüyüm. Olduğunu hissettiğin şey her zaman olmak istediğin şeye hükmeder. Bu nedenle gerçekleşmesi için dileğin olmayan, yani e, bir durumdan ziyade olan bir durum olarak hissedilmesi gerekir. Bir şeyin gerçekleşmesini istiyorsanız, o bir dilekse olmayan durumdan çıkın, olan bir durum olarak duygusuna girerek hissedin. His tezahür, tezahürden önce gelir. Yani önce duygusuna girersin, daha sonra onu gerçekleştirirsin. Ve his tüm tezahürlerin dayandığı, dayandığı temeldir. Ruh halinize ve hislerinize dikkat edin. Çünkü hislerinizle görünen şimdi yaşadığınız hayatınız arasında kesintisiz bir bağ vardır. Vücudunuz duygusal bir fitredir. Tüm hakim olduğunuz duyguların tüm açık izlerini taşır. Duygusal rahatsızlıklar ve özellikle bastırılmış duygular tüm hastalıkların nedenidir.
Bir yanlışı dile getirme, dile getirmeden, ifade etmeden, dillendirmeden yoğun bir şekilde hissetmek hem bedende hem de çevrede hastalıkların ve rahatsızlıkların ba- ba- başlangıcıdır yani. Çünkü hisler ve duygularda e, duygular da konuşur, hisler de konuşur, duygular da konuşur. Hastalıkla sonuçlanacak pişmanlık ve başarısızlık hissini, hayal kırıklığını kafanıza takmayın, boş verin duygusuna girmeden, kabul de etmeden, üzerinde durmadan bırakın gitsin. Bırakıp gittiğinizde, yani üstünde durmadığınızda göreceksiniz ki çok böyle ferahlayacaksınız. Çok kolay bir şekilde her şey daha iyiye doğru çevrilecek. Yalnızca hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz hayalinizi, hayalinize veya duruma odaklanın ve hislerinizi, duygunuzu ger- gerçekleştirmek istediklerinize katarak düşünün. Olması istenen durumun gerçekleşeceğini hissetmek ve o inançla yaşamak, olmuş gibi vizyon kurmak, olmasını istediğiniz şeyi şimdi, şu anda yaşayarak hareket etmek, görünen tüm mucizelere giden yoldur. Tüm ifade değişiklikleri duyguyu, duygu değişi, e, değişimiyle gerçekleşir. Yani duyguyu değiştirdiğiniz zaman tüm ifade değişir ve gerçekleştireceğiniz veya da hayatınızda ol-, olabilecek her şey duygu değiştiği zaman değişir. Duygu değişimi kaderin değişimidir. Yani hayatınızı bu şekilde çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Duygunuzu değiştirdiğiniz zaman. Tüm yaratım bilinçaltı alanında gerçekleşir. O halde kazanmanız gereken, e, kazanmanız gereken bilinçaltının işleyişinin yansıtıcı kontrolünü, yani fikirleriniz, e, duygularınızın, fikirlerinizin, hislerinizin kontrolünü elinize almaktır aslında asıl olan. Bu sizin hayatınızı aslında, e, sağlıklı ve en ideal, en hayırlı hale dönüştürecektir. Şans veya kaza başınıza gelen olaylardan sorumlu değildir. Talihli oluşunuzun veya talihsiz oluşunuzun sebebi de önceden yazılmış kader değildir. Bilinçaltı izlenimleriniz dünyanızın, yani bilinçaltındaki izlenimleriniz dünyanızın, hayatınızın koşullarını belirler.
Bir söz vardır, insanın başına ne geliyorsa kendi e, düşündükleri, yaptıkları yüzündendir. Bilinçaltı seçici değildir, kişisel değildir ve insanlara kayırmaz. Bilinçaltı duygularınızın doğru yani doğruluğu ve yanlışlığıyla ilgilenmez. Bilinçaltı hissettiğiniz şeyi doğru olarak kabul eder. Duygu bilinçaltının doğru olarak beyan edilenin doğruluğuna rıza göstermesidir. Yani kısaca söylemek gerekirse siz hangi duyguya e, girerseniz bilinçaltı onu doğru olarak kabul edip hayatınızda onu e, yaratıyor. Bilinçaltının bu özelliğin bu özelliğini bilirsek e, aslında biz iyi düşündüğümüzde, iyi olan her şeyi düşündüğümüzde hayatımıza çekiyoruz. Çünkü bilinçaltı e, kötü ya da e, iyi diye ayırt etmediği için o zaman biz neden iyiyi düşünerek iyiyi kendimize çekmeyelim? E, bu özelliğini bilirsek insan için aslında imkansız diye bir şey de yoktur. İnsan zihninin kavrayıp doğru olarak hissettiği her şeyi bilinçaltı somutlaştırabilir, somutlaştırmalıdır da zaten. Du- e, duygularınız dünyanızın modelini oluşturur. Duyguların değişimi hayatınızın değişim, değişmesidir. Bilinçaltı üzerinde kazanı, e, bilinçaltına işlenilen ifade etmekte e, asla başarısızlık yaşamaz. Yani ifade ettiğiniz hiçbir şeyi hayatınızda bilinçaltı gerçekleştirmekte e, başarısızlık yaşamaz. Bilinçaltı bir izlenim, bir duygu aldığı anda, yani bir duyguya, bir izlenime girdiği anda e, bir fikir e, e, düşündüğünüzde onu gerçekleştirmek için elinden geleni yapar. İçine girilen duyguyu, yani hissettiğiniz duyguyu kendi içinde var olan bir gerçek olarak algılar ve hemen dış veya nesnel dünyada o duygunun tam bir benzerini yaratmak için harekete geçer. Bilinçaltı kişinin kabul ettiği inançları asla değiştirmez. Yararlı olup olmadığına bakmaz, bakmaksızın tümünü e, en küçük ayrıntısına kadar hayatınıza çeker ve yansıtır ve gerçekleştirir. İstenilen durumu bilinçaltına işlemek için dileğinizin zaten gerçekleşmiş olduğunu olduğu duygusuna girerek e, varsaymalısınız.
Olduğunu kesin kabul kabule geçerek duygusunda e, kalmalısınız. Hedefinize yönelirken sadece hedefinize odaklanma, e, odaklanmalısınız. Bu demek değil ki kötü bir niyetle bir hedef belirlediğiniz, belirlediniz, bunu ger- gerçekleştireceksiniz. Hayır. Neyi düşünüyorsanız aynısını kendi hayatınızda bilinçaltınız size yaşatır ve onu çeker ve neyin duygusunu yaşa- yaşatmak istiyorsanız e, ve o duyguya giriyorsanız onu kendi hayatınıza bilinçaltı siz istiyormuşsunuz gibi kendinize, size yaratır ve çeker.